Doğdum doyalı, yaşıyorum hayat. Ey dünya, ben ne etsem hep kabahat. Dertlerim artıyor yine kat kat. Bir vuslatı bekliyorum şimdi. Yollar uzun, iki büklüm, nice geceler, gündüzler gördüm. Derdimi gönlüme şükür bildim. Bir vuslatı bekliyorum şimdi. Ardımdan eser deli rüzgarlar. Aşar giderim sayısız dağlar, ovalar. Bitmek bilmez bu çileli yollar. Bir vuslatı bekliyorum şimdi. Hüseyin'im, durma sakın yollarda. Gönlün esir olmuş, ruhun firarda. Hüzünler dolaşır, bak buralarda. Bir vuslatı bekliyorum şimdi. Bir sevdayı bekliyorum şimdi. Bekliyorum, bekliyorum şimdi.